Merhabalar. Birçok evde veya iş yerinde oda veya bölme yapmak için en uygun çözüm alçıpan ile bölmedir. Çok ekonomik olduğu için çok yaygın olarak kullanılıyor. Alçıpanlar dayanıklı malzemeler olmadığı için, yük taşımaya uygun malzemeler olmadığı için kırılgan malzemelerdir. Bu nedenle alçıpan döşenmeden önce öncelikle profilleri döşeniyor. Bu profiller galvanize çelikten üretiliyor. Bu profiller ortaya döşendikten sonra, bir iskelet oluşturulduktan sonra alçıpanlar dış tarafına alçıpanlar döşeniyor. Ve alçıpanlar döşendikten sonra bu profiller artık görünmez oluyor. Yani yaklaşık 60 santimetrede bir profil bulunuyor. Şimdi bu malzeme, bu alçıpan kısmına, duvar kısmına bir şey monte edileceği zaman alçıpana monte edilirse ağırlık taşıma ihtimali bulunmuyor. Bu nedenle montajların tamamı profillerin olduğu bölgeye denk getirilmesi gerekiyor. Yani profillerin olduğu yerde galvaniz profile yapılıyor bu işlem. Alçıpan döşendikten sonra da bu profiller görünür olmadığı için bunları bulmak için bir sistem geliştirmek gerekiyor. Bunun için çeşitli aparatlar var. Elektronik olabilir veya manyetik olabilir. Şimdi biz manyetik tarafını, yani mıknatısı bulma yöntemini anlatacağız. Bu en ekonomik ve mobil çözüm. Şimdi neodyum mıknatıslar çok kuvvetli olup özellikle büyük ebatları bu alçıpanların arkasından bu galvaniz kısmı hissetmenizi sağlıyor. Yani yaklaştığınız zaman bir çekim gücü oluştuğundan dolayı elinizle bir çekim farkı hissediyorsunuz. Bu nedenle kolaylıkla bulabiliyorsunuz oradaki profili. Şimdi bizdeki mıknatıs çeşitleri, tabii daha büyük çeşitleri de var. Daha uzaktan bulma yöntemleri de, daha uzaktan bulan mıknatıslar da var. Fakat bizim elimizde burada gördüğünüz 40 x 20 x 10 mm'lik güçlü özel grade neodyum mıknatısımız bunu 30 mm kalınlıktan bulabiliyor. Normalde alçıpanlar 12 mm, 18 mm gibi en fazla. Fakat arkasına bir şey montajlayacağınız zaman, yani MDF gibi bir başka bir malzemede montajlayacağınız zaman bu kalınlık artıyor, daha kolay yapmak istiyorsanız, yani işaret koymak istemiyorsanız. Bu mıknatısımız 30 mm'ye kadar buradaki profili hissetmenizi sağlıyor. Şimdi hemen bir denemesini yapacağız. Burada galvaniz bir saç kullanıyoruz. Profilimiz yok, saç olarak kullanacağız. Burada bir masamız var. Masamızın et kalınlığını hemen ölçelim. Evet. Masamızın et kalınlığı 32-33 mm civarında. Hemen buradan gösteriyorum. 32-33 mm. Şurada elimle işaretliyorum. Evet, hatta 34 mm'ye yakın. Şimdi 30 mm olsaydı daha iyi olacaktı. Fakat bu da çok hafif bir his yaratıyor. Ve malzemenin şimdi birazdan uygulamasını yapacağım. Hissi de size göstereceğim. Nasıl göstereceğim? Mıknatısı aşağıdan saçı hareket ettirerek hareket ettireceğim. Hatta bu çok kalın olduğu için çok hızlı yapmıyor bu hareketi. Şimdi hemen bakalım. Bu mıknatısı bizden sipariş ederseniz uzun süre kullanabilirsiniz. Tabii bu ürünler kırılgan ürünler. Sahip çıkmanız gerekiyor. Kullandıktan sonra sarmanız, doğru yerde saklamanız gerekiyor. Bir şeylerle çarpıştırırsanız bu alçıpan inşaat ortamlarında kırılabilirler. Bu da uyarı olarak bildirebiliriz bunu. Mıknatıslar birbirine çarpışırsa da kırılabilir. Parmaklarınız araya sıkışabilir. Bunu konularda dikkat etmek gerekir. Şimdi hemen bakalım. Şuradan gördüğünüz gibi saçımızı masanın altına alıyoruz.
Şimdi ürünü de buraya alalım. Şimdi bir çekim gücü oluşturuyoruz. Evet, gördüğünüz gibi saçı hareket ettirdiğimiz zaman mıknatıs hareket ediyor. Yani bir hafif bir his oluşuyor burada. Elinize de baktığınız zaman, yani buradan alçıpan olduğunu düşünün. Burada hafif bir his hissediyorsunuz. Yani normal giderken bir çekim gücü oluştuğu için bir his farkı oluyor. Buradan saçı bulabiliyorsunuz. Yani oradaki profili bulabiliyorsunuz, galvaniz alçıpan profilini. Şimdi burada bu konuyla ilgili yazdığımız makaleyi ve ürünü alabileceğiniz, ürünleri satın alabileceğiniz linkleri aşağıya bırakıyoruz. Bu 40 x 20 x 10 mm'lik ürünümüz. Bunun yanında daha ekonomik bir ürünümüz daha mevcut. Onu da gösterelim. Yine bu da aynı hissi veriyor fakat bir hafif bir nokta daha zayıf diğerine göre. Yine bu da aynı şekilde hareket ettirebilirsiniz. Bakalım ama diğeri biraz daha etkin oluyor. Bakalım. Evet, gördüğünüz gibi bu da hareket ediyor. Biraz daha ekonomiktir bunun fiyatı. Evet. Çok hafif hareket ettirebiliyoruz. Bu diğerinden daha az hissettiriyor ama bu da hissi veriyor. Tabi bu masanın kalınlığı da 30 mm'den kalın. Zaten genellikle 12 milim alçıpanla çalışacağınız için çok net ve çok sert bir şekilde çekecektir. Yine bu mıknatısın da linkini bırakıyoruz. Daha ekonomik almak isteyenler bunu da alabilirler. Fakat daha sağlam olmasını isteyenler ilk versiyonunu, köşeli versiyonunu alırlarsa daha etkin çözüm bulurlar ihtiyaçlarına. Alçıpan mıknatısımız bu şekilde. Bütün alçıpanların, ahşapların arkasındaki çelik, demir çelik profilleri, çubukları, hatta vidaları bile bunlarla bulabilirsiniz. His farkıyla elinizde hissedebilir, uygulamanızı yapabilirsiniz. Yine konuyla ilgili sorularınız olursa bizlere bu videonun altına yazabilirsiniz. Ürünlere ulaşmak için de aşağıdaki yazımıza ulaşabilirsiniz. Orada linklere yönlendirme var. Oradan sipariş verip satın alabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.